Yani o da önemli.
Kesinlikle.
Burada iki tane, belki iki üç tane şey önemli. Birincisi, e, sezon başı o kadar güzel başladınız. E, sizin kendinize olan özgüveniniz, rahatlığınız var.
Hı hı.
O sizi itiyor. Bak itiyor.
Evet.
Sonuçlar itiyor.
Aldığınız sonuçlar sizi puan tablosu oraya itiyor ve siz şunu söylüyorsunuz. Kardeşim bunu alıyorsun ama biz illa şampiyon olacağız, öyle bir hedefiniz yok. Takım rahat, motivasyonu çok iyi. Ama şu alışkanlıkta oldu, kazanma alışkanlığı.
Kesinlikle. Bu çok önemli.
Kaybetmeme duygusu çok önemli. Sporculara yerleşti bu şimdi yani.
Evet.
Dolayısıyla e, ve e, bunun yanında takım kondisyonu çok iyi olunca ya biz bu türlü çeviririz diyor. Hiçbir zaman da özelliğini şeyini bozmuyor. O çok güzel bir şey yani. E, dolayısıyla e, maçı sonuna kadar kovalayan bir takım var yani.
Evet.
Ve kovaladıktan sonra da diyelim ki çeviremese bile ya niye öyle oldu diyecek bir pozisyon da yok.
Kesinlikle.
O sporcuların rahatı. Tabii taraftar da seyirci değil, taraftar da itiyor yani.
Baskı.
Taraftar hocam.